Bakalım kırmızı mercimek ve bütün tavuğa kimleri seçeceksiniz?
Evet, bu sefer ilk seçim hakkını dün oyunu kaybettiği için Ezgi ile başlatalım. Normalde kırmızıyla başlıyorduk ama oyunu kaybedene eğer Kaan da kabul ederse Ezgi ile başlatalım.
Her zaman.
Ezgi, ilk olarak hangi yarışmacını kırmızı mercimek ve tavuğun önde olacağı bir yaratıcılık oyunu için seçiyorsun?
Ezgi'nin kafasına bakan tavukla ilgili kim var?
Şirin var şef.
Kaan, Şirin'in karşısına kimi koyuyorsun?
Emre.
Emre.
Hadi Emre.
Ürün de kötü değil yani. Mercimek. Sos yap, püre yap, mercimek çorbası yap.
Güzel güzel.
Evet, bu arada beklerken sizler de notlarınızı alıp yavaş yavaş alışveriş listenizi çıkartabilirsiniz. Kırmızı mercimek ve tavukla süre 45 dakika olacak. Ne yemek çıkarabilirseniz onların notlarını almaya başlayabilirsiniz.
Kaptanlarda tahmin var mı?
Ya belli ki beyaz etler ve bakliyatlar çıkacak. İşte pirinç, kuru fasulye, nohut gelecek oralardan. Buradan da beyaz etler gelecek. Ama hangi ürün nasıl eşleşecek ona göre karar vereceğim şef.
Senin var mı bir tahminin?
Ya sadece beyaz etler değil, hani kümes hayvanları değil, bence protein ve bakliyat olarak ilerleyecekmişiz gibi gözüküyor şimdi.
Pekala.
Hazır olanın o zaman bakalım ne var? 3, 2, 1 kaldırın. Evet. Kırmızı elma ve kalamar arkadaşlar.
Zor birleştirmesi çok da kolay olmayan iki ürün. Kırmızı elma ve kalamar. Bu sefer ilk olarak seçim hakkı Kaan'da.
Kalamarla arası iyi olan, aşçılığına da bayağı güvendiğim ve bununla birleştirebileceğine kesinlikle inandığım Onur diyorum.
Turşu yapıyorsun. Bir de elmanın püresi ve kerevizin suyu. Sos.
Zaten öyle deyince Onur yürümeye başladı yani.
Kalamarla arası iyi olan deyince evet. Muratcan Onur'a neler yapması gerektiğini anlattı. Ezgi, Onur'un karşısına ve elma ve kalamarla çalışmak için kimi koyacaksın düelloda?
Ben bu oyunda beni seçer diye düşünüyordum. Çünkü eşleştirmesi zor bir şey.
Kendimi koyuyorum şef.
Ezgi.
Kaptan intikam almak istiyor.
Eski dost. <laughs> Eski dost düşman oldu bile. Düşman demeyelim ama rakip oldu bile. Bu arada Ezgi daha önce söylediğimiz gibi düello istatistiğinde birinci sırada, Onursa dördüncü sırada.
Zor olduğu için mi seçtin?
İkisini mi? Ya birleştirmesi kolay bir ürün değil ikisi. Ama Onur'un aşçılığı kesinlikle bunun için doğal ve yapabileceği işler. Zaten Onur gibi bir rakip olduğu için kaptan da kendisini seçtiğini düşünüyorum.
Kaptan, bu kırmızıya gittiğindeki yaptığı sevincin bir rövanşı mı?
Şefim şöyle, söylediğim gibi ben Onur'u kaybettiğim için çok üzüldüm, yalan yok. İkinci adamımdı ve istatistiklerde de kendisine çok güveniyordum. İlk dörtgen takımımda diye de bayağı mutluydum. Ama Onur'un gitmesiyle benim de bir strateji değiştirmem gerekti. Yani normalde bu ben olmasaydım da istatistiklerde birinciyi ikincinin karşısına koyardım. O yüzden Onur'un karşısına kendimi koymak istedim.
Hep kırmızı ürün. Beyaz kırmızı ürün var. O yüzden sütle şey gelebilir. Anladın mı?
Peki şu anda bakınca farklı bir şey düşünüyor musunuz ürünler hakkında?
Kırmızı beyaz gidiyoruz şef işte.
Evet, kırmızı beyaz. O zaten onu tahmin ettik de.
Evet, tamamen bugünkü konseptimiz beyaz ürünlere kırmızı ürünler. Eğer hazırsanız üçüncü kutumuzu açalım.
Tutun. 3, 2, 1, kaldırın.
Beyaz çikolata, çili biber.
Evet arkadaşlar, bunu seven olur, sevmeyen olur ama ürünler gerçekten uyumlu. Beyaz çikolata ve çili biber. Yani herhalde yan yana gelebilecek en güzel iki şey diye düşünüyorum.
Erim
Benim de gidebilir, ben de gidebilirim. Yapar mısın? Yaparım, ganajını yaparım. Merengi ganaj yaparım. Ondan da reçel gibi yaparım.
Bu sefer seçme sırası sende Ezgi. Çili biber ve beyaz çikolata için hangi yarışmacını seçiyorsun? Artık kendini seçme şansın kalmadı.
Hiç düşünmeden Erim'i seçiyorum şef.
Bir tane daha tatlı çıkacak ama.
Bence de.
Kaan, Erim'in karşısına ve çili biber beyaz çikolataya.
Şu karşı takıma bakıyorum da şef, bir saniye. Beyza. Eda. Kendimi koyuyorum şef.
Evet, kaptan da kendini koyuyor.
Şefim bir steak tartar daha geliyor. Hazırlayın kendinizi. <laughs>
<laughs>
Yaparsın hadi. Meksika sende.
Evet, sizleri bir sıra arkaya alalım.
İşte bu. Süper bir kaptansın.
Kaptanlar.
Süpersin.
Ama ben ilk soruyu Ezgi'ye sormak istiyorum. Ezgi, tatlı olacağı kesin bir ürün.
Evet ya.
Daha başka da çıkabilir tabii ki tatlı veya gelen ürünlerle tatlı yapılabilir. Ama tatlı deyince genelde Eda ilk akla gelen isim oluyor. Ama Eda yerine İrim'i seçtin. Niye?
Şefim belli ki aslında şöyle beyaz ürünlerden gidiyor. Benim Eda'yı kullanabileceğim çok fazla yer var. Ama Erim'e özellikle beyaz yani çikolatada özellikle çok güveniyorum. Ben Eda'yı daha sonuna kadar gideriz beraber. Hiç problem değil ama Erim için çok doğru bir üründü beyaz çikolata.
Çünkü en son yaptığı yemekteki kaplama, o çikolatayı tutturmak falan kolay değil.
Evet, evet.
Yani erim bu anlamda Ve beyaz çikolata da zor.
Beyaz çikolata da zor bu arada.
Ama şey, neden kendini koydun?
İyi, tatlı da iyi yerim gerçekten. Bazılarını feda etmek istemedim. Daha ileriye saklamak istedim. Ve acı ve tatlıyla benim konseptlerim zaten çok var. Bu konseptlerden birini vurup.
Evet, senden iki tane yedik galiba.
Biri steak tartar.
Biri steak tartar değil.
Onu yapma ne olur.
<laughs> Beyaz çikolatalı steak tartar.
Yok.
Yok, yemez. Yok, o buradaki en kötü yemeğim zaten. O Ezgi de şimdi moral bozmaya çalışıyor ama ben kendimin acı ve tatlı konsept, birleştirme konseptlerinde iyi olduğumu düşündüğüm için kendimi koydum.
Evet, geçelim kutuların başına bakalım arkadaşlar şöyle. 3, 2, 1 kaldırın. Evet arkadaşlar, şu anda önünüzde bulunan ürünler karpuz ve beyaz peynir.
Karpuz ve peynir. Buna protein girilmez. Sous atacağım. Vakumlayacağım güzelce kesip. Turşusu çok güzel olur iç beyaz kısmından.
Bu enteresan iki ürün, bu harika ikili için hangi harika ikiliyi seçeceksiniz? Bu sefer sıra Kaan'da.
Bu ikiliyle tabağı olan iki kişi var benim takımda diye hatırlıyorum. Biri Semih, biri Murat. Ha, ikisinden ya da ikisinden biri. Ama ben bununla daha iyi ürün çıkarabileceğimi düşündüğüm Murat diyorum.
Muratcan!
Yaparız. Olur, yaparız.
Evet Ezgi. Muratcan'ın karşısına yukarıya bakmadan takımından kimi seçiyorsun?
Beyza'yı seçiyorum şef.
Beyza! Muratcan ve Beyza. Yalnız şuna dikkat ettim şefim. Ezgi'nin takımında Ezgi kimi söylese yap.
Evet, ben de ya.
Yani bir kişi bile ah yapmadı.
Yapmadı. Muratcan da bu arada karpuzu duyunca sevindi. Beyza da sevindi.
Yaparız şef.
Aklında fikir mi var?
Karpuz peyniri duyunca.
Evet. Kaptanlar bir arka sıraya geçebilir.
Ne gelirse fikirlerimizi paylaşalım birbirimize.
Beyza, sevinmenin sebebi Muratcan'la düello mu yoksa karpuz beyaz peynir mi?
Hayır, karpuz beyaz peynir şefim.
Neden?
Çünkü tabağım vardı.
Aklında bir tabak var.
Muratcan, sen niye sevindin böyle ya?
Şef yaparım. Sevdiğim ikisi ürünler. Yani otomatik olarak zaten günlük yaşamda da ikisi bir arada yakışabilen ürünler. O yüzden işimizi de kolaylaştıracağını düşünüyorum. Karpuz ve peynir.
Evet, yani çok uyumlu gözüküyorlar ama karpuz gerçekten zor bir ürün.
İlla zordur. Buradaki tüm ürünler zor ama artık kolay da bir şey yok.
Bana taktik verirsin yine arkadan.
Vallahi <laughs> çıksın ürün de.
Kaptanlar tekrar yerimize geçelim.
3, 2, 1. Evet, şimdiki ürünlerimiz arkadaşlar. Güzel iki ürün bence de.
Çok güzel.
Un ve domates arkadaşlar.
Eda seni seçecek un.
Evet, Bu
Tamam.
Erişte yaparsın abi. Domatesli erişte.
Protein.
Protein ne gireyim?
Bir şey söyleyeyim mi? Ne girersen girsin olur. Karides kur girebilirsin mesela.
Aslında kolay gözüken ama maharet isteyen ikiliye bakalım kimleri seçeceğiz. Sıra bir kez daha Ezgi'de.
Şefim yine hiç düşünmüyorum ve Eda diyorum.
Eda. Ve Kaan, geri kalan yarışmacılarını biliyorsundur. Eda'nın karşısına kimi koyuyorsun?
Bu kadar dikenin arasındaki tek gül Nigar abla diyorum.
Çok güzel ha. Çok güzel ürün. Sen tabaklarından birine uyarla.
Valla un deyince zaten akla gelebilecek iki yarışmacı.
Mantıklı.
Un deyince ya Nigar ya Eda. Büyük kapışma olacak bence.
Kimde bu oyun? Bizde. İnşallah.
Sevdin mi yemek ürünleri?
Sevdim şefim, hep kullandığımız şeyler. Zaten en çok kullandıklarımız. Biz bunu bir şeye uyarlayacağız. En çok kullandığımız un ve domates zaten mutfakta.
En şanslı yarışmacıyım diyebilir misin?
Diyebilirim şefim.
Eda, şanslı görüyoruz sizi un ve domatesle ilgili. Ne düşünüyorsun?
Şefim güzel iki ürün. Yani hep ikimizin de yıllardır kullandığı, herkesin burada en çok kullandığı, elinin altında olan ürünler. İkimiz de güzel bir tabak yapacağımıza inanıyorum. Umarım bizim takım kazanır.
Nigar'la eşleşmen.
Nigar ablayı çok seviyorum. Düellolarda birazcık şanssız. <laughs> Devam eder diyeceğim inşallah.
Lütfen. Yaratıcılıkta ben geçmiştim Beyza'yı bir önceki oyunda.
Şefim ben de yaratıcılığıma güveniyorum. İnşallah ya esprisini yapıyorum, şaka bir yana iyi olan kazansın.
Evet. Hadi koyalım elleri kutuya.
3, 2, 1 kaldırın kutuları.
Evet arkadaşlar, ürün bence çok güzel iki ürün. Karnabahar ve kuzu kol. Vallahi nefis.
Tam bir kış yaratıcılığı.
Evet abi, karnabahar da çok güzel bir ürün. Kuzu kol da öyle değil mi Danilo?
Ya tabii ki de şefim yani. Ama işte bu biraz akıllı çalışması gerekiyor yani şefim.
Tek sıkıntı yani kırmızı elma kalamarın da süresi 45 dakika. Çok zor pişen kuzu kol ve karnabaharın da süresi 45 dakika. Ona dikkat etmeleri lazım.
Kesinlikle.
Evet, bu sefer ilk seçim hakkı sende Kaan. Kimi seçiyorsun? Zaten iki arkadaşın kaldı.
Etle arası iyi. İkisinin de iyi gerçi yukarıdakilerin. Ama etle daha haşır neşir olan Semih diyorum.
Hadi Semih! Haydi!
Evet, Semih'in karşısına Akın mı, Alper mi?
Şefim gene hiç düşünmeden Akın'ı seçiyorum.
Kuzu görünce.
Kuzu adam.
Öyle değil mi Ezgi?
Şefim karnabaharı görünce seçtim Akın'ı.
Öyle mi?
<laughs>
Semih ve Akın kaptanları son sıraya alalım. Semih ve Akın da yerlerine geçsin.
Akın.
Efendim şefim.
Kuzu kimin işi?
Benim işim.
Ne düşünüyorsun ürünlerle alakalı?
Ürün güzel şefim. Tam kış sebzesi ve kuzu. Muhteşem ikili. Takım için elimden geleni yapacağım. Zaten kuzuyla karnabahar duyunca aklına bir ampul yanar ya böyle insanın başında. <laughs> Ondan yandı. Elimden geleni yapacağım şefim.
Daha önce Semih'le düello yaptınız mı?
Var şefim, yaratıcılıkta kuzuda yemiştik Semih'i.
Yaptık şef. Kebapta yedin sen beni. Yaratıcılık yapmadık seninle.
Yaratıcılıkta da yedim abi, hatırla.
Kebap da kuzu.
Evet, onu da almıştı zaten.
Şefim kuzu kol vermiştiniz yine. Altına bulgur pilavı falan yapmıştı Semih.
Tamam da o düello muydu?
Üstüne düksel, yaratıcılık değil miydi abi? Tamam, düello değil miydi yani?
Düello değildi. Takım oyunu değil miydi o karşılıklı?
Takım oyunu. Önceki oyunlara da bakarsanız çiğ köftede o aldı, kebapta ben aldım. Şimdi bakalım kim alacak, hayırlısı olsun.
Ne oldu Muratcan?
Şef çok özür dilerim. Bu üçlü sıra zaten falan önce markete gidecek ya. Ben ona kadar hızlı bir lavaboya gitsem. Çok kusura bakmayın.
Git.
Durum 1-1. Aranızdaki rekabette Akın kebapta, Semih'te çiğ köftede.
Hadi bakalım.
1 ve 2 oldular. Evet, son rakipler belli aslında. Ama son ürünler belli değil. Kaptanları son kez ürünleri açmak için tezgah başına alalım. 3, 2, 1. Son ürünümüzü açalım.
Evet, son ürün de gerçekten güzel. Bence uyumlu iki ürün. Pirinç ve şalgam arkadaşlar. Zaten pirinç ve şalgamla 5 tane yemek var.
Evet, alalım Alper ve Kerem. Kaptanları istasyona geçebiliyor.
Kerem, şalgam.
Daha önce hiç kullanmadım. Bir kök sebze gibi değerlendireceğim. O şekilde kullanacağım.
Gerçekten güzeldir ya. Şalgam da haksızlık edilen ürünlerden biri. Bizde yahnisine kadar yapılır yani. Alper, sen ne düşünüyorsun? Pirinç ve şalgam gerçekten uyumlu.
Şefim zor ürün. Rakip de çok güçlü. Yani yaratıcılık yapıp kazanabileceğimi düşünüyorum.
Evet Kerem ve Muratcan.
Muratcan.
Konseptimiz kırmızı beyaz. Bir kesin bakayım. Şöyle bir ürünleri görelim.
Evet arkadaşlar, konseptimiz bugün Cumhuriyet Bayramı olması sebebiyle kırmızı ve beyaz arkadaşlar. Hemen kırmızı beyaz olarak bizde hangi ürünlerde kimler var? Kırmızı mercimek ve bütün tavukta Emre ve Şirin var. Kırmızı elma kalamar, Onur ve Ezgi. Çiğli biber çikolata, Kaan ve Elif. Karpuz ve beyaz peynirde Muratcan ve Beyza. Domates ve unda Nigar ve Eda var. Kuzu kol ve karnabaharda Semih ve Akın. Son olarak da şalgam ve pirinçte Kerem ve Alper var. Evet arkadaşlar, şimdi her zaman olduğu gibi ilk dört grup.
İlk dört şefim.
Evet.
İlk dördü markete alıyoruz.
Süre başladı. 3 dakika.
Karbonat nerede oluyor? Karbonat.
Ne yapacaksın lan?
Göreceğiz hep birlikte.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
İkinci grup 3, 2, 1 market.